Herkese merhabalar. Bugün Emsan ile birlikte milföy hamurundan çok pratik ve çok lezzetli bir sahur tostu yapacağız. Malzemelerim hazır, hemen başlayalım. Önce tostumun içine koyacağım malzemeleri hazırlıyorum. Emsan'ın Bella Gusto tost makinesini çalıştırıyorum. İçinde çiğ kalmasını istemediğim için önce biberleri soteliyorum. Sonra bir kenara alıp milföyleri pişirmeye bırakıyorum. Bella Gusto tost makinesinin bin sekiz yüz watt gücü, yanmaz, yapışmaz, aşınmaya dayanıklı plakası ve dört kademeli özel sıcaklık ayarı ile mükemmel tostlar elde ediyorum. Bir milföye sucukları, diğerine salçayı sürüyorum. Sucukların üzerine peynirleri ve sotelediğim biberleri ekleyip biraz kekik serpiştiriyorum. Tostu kapatıp son kez pişirmeye bırakıyorum. Ve tostumuz hazır. Çıtır çıtır oldular. Çayın yanına sahurda farklı bir tost tarifi arayanlar mutlaka bunu denemeli. Kalitesi ve pratikliğiyle bildiğimiz Emsan'ın Bella Gusto tost makinesini kullanarak sahur tostumu yapmış oldum. Başka tariflerde görüşmek üzere.